Şuraya bakalım gel.
Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber aslında bu videoyu aniden çekmeye başladım. Topu kaybettik. Tenis oynuyorduk. Tanemlerin evindeyiz. Topu kaybettik ve topu arıyoruz. Ve soktuğumuz, yani kaybettiğimiz yer çok ilginç.
Hayır.
Gösteriyorum. Böyle bir arazinin içine kaybettik. Ev şurada. Oyunda oynarken bu senin olduğu yerde gitti. Top yok arkadaşlar. Başka topumuz da yok. Gerçi oynamak için top lazım. O yüzden topu arıyoruz. Şimdi o tarafa bakıyorlar. Ben de sizle bir şu tarafa bakmak istiyorum. Ama arı var.
Dikenlerimi toplayın.
Arı var. Ben hiç girmiyorum içine. Ben çok korkuyorum arı, böcek falan. O yüzden ben içine pek girmeden şey yapacağım.
Ben şurada bekliyorum.
Kaybettiğimiz şey gayet basit. Bu da bizim araba. <laughs> Şey nedir onun adı ya?
Görün.
Arıyoruz. Buldun mu kız? Şimdi bunu bu şekilde başlayıp size evin önünde olduğunu söylemesem bir şey daha çıkmış olarak da düşünebilirsiniz ki zaten burası dağ. Ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
Burada bir sürü top oyuncakları var.
Ne yapıyorsun Buse?
Bak yılbaşı şeyi, oyuncak arı de el buldum.
Işık galiba, evet. Buldun mu kız?
Hayır.
Yardım ediyorum olabildiğince.
Gelsene bak.
Ben de balon buldum.
Aramayacağım şimdi bak.
Buldum, burada burada.
Allah sizi davul ede.
Şurada şurada gördüm, yemin ederim gördüm.
Aa ben de.
Şurada, nasıl göremedik? Bakın arkadaşlar şurada.
Aa bununla da oynayabiliriz.
Buse.
Gel buradan bak. Tanem topun olduğu yeri gördü.
Aa gördüm ben de.
Şimdi gösterdik az önce. O girmeye çalışıyor şimdi. Benim arkamın hepsi diken diken olmuş.
Da burada çok diken var. Alamam.
Alırsın alırsın hadi. Dur ya, ne yapsak bilemedim.
Aa!
Çok mu konuştum ben? Buldun mu? Dokunabiliyor musun ona?
Evet.
Top. Kendini çekebildin mi? Çağıralım mı birilerini?
Aa elim.
Bittirebilsen aslında ben şuradan mı baksam?
Öyle yapıyorum.
Buse de Tarçın'a bağırıyor orada ya. Alabiliyor musun? Ben gördüm şimdi.
Hı hı.
Aha, daha içe çoktun.
Elimi soksam alırım aslında herhalde, değil mi?
Bilmiyorum, çok diken var, dikkat et. Aldım. Hadi az kaldı, çok az kaldı. Ay dikkat et. Ya bir sus Buse.
Çok fazla diken var burada.
Acıdı mı elin? <laughs> Ya!
Kolum batıyor. Aldım.
Aldın!
Gel rendeleyelim.
Vücudumdaki dikenleri toplamalısınız.
Tamam geliyorum, bekle. Neler hissediyorsunuz? Büyük bir zafer kazandınız.
Kan kaybından ölüyorum.
Gel.
Ne? Gerçekten kanadı mı?
Kör müsün kardeş?
Aa.
Şunlara bak ya.
Diken. Bunları raketle at. Kendi eline dokunma.
Kendi elin dokunma ne?
Gel eline dokunma.
Akşam elim bir şeylerle batacak. Uyuyamayacağım gece. Elimi koyduğum yerde acıyacak çünkü elime diken girdi kesin. Bacaklarımda da diken var kardeş, bunlar ne ya? Ben yarın bunları ampul.
Kaç köpeğiniz var? Kaç köpeğiniz var? Önce havlıyorlardı da. Hadi gösterelim.
Bakın.
Bu Paşa. Tarçın'ı daha önce gördünüz de ben Tarçın'ı göremiyorum, gördüm. Tarçın. Şşt. Oraya mı düştün kızım gene?
Topu olarak
Şşt. He, çıkamıyordu salak. Dur geliyorum, çıkartacağız dur. Büyük başarılardan sonra tenis topumuz elimizde ve oyun başlıyor.
Peki Raki'yi neden göstermedin?
Dur gösteriyorum, bekle. Burada da Raki var. Aha Paşa da orada. Kurtarın diye yavruyorlar. Ay orada benim Tarçın'ım. Gidip alacağım onu şimdi. Az sonra. Şunlar bir oynamaya başlasın da. Evet arkadaşlar, şu bir atışlarını izleyelim ondan sonra.
Ay hala çekiyor musun?
Evet evet. O kadar maceradan sonra bir daha görsünler değil mi?
Tarım ablam sapasağlam gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Evet. Hiçbir yerinde çizik yok desem yalan olur. Aha gene gidiyor. Neyse arkadaşlar, Tibi TV'ye beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz başka videolarda. Görüşmek üzere.